Günaydın.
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 Fırat nerede?
Erken çıktı.
Allah Allah. Dün de çok erken çıkmıştı. Neden acaba?
Olur. Senin ellerinden yiyince çok daha lezzetli. Teşekkür ederim. Ben de ondan alayım o zaman.
Ben Güneş'i piyanoya yazdırmak istiyorum. Ne dersiniz?
Öyle mi? Bir Güneş'e soralım isterseniz.
Tabii.
Güneşciğim, piyano çalmak ister misin? Öyle mi?
Şahane. Hadi Güneş'cim kahvaltın bittiyse kalkalım, biz seni okula bırakayım.
Günün çok güzel geçsin.
Canım, görüşürüz.
Afiyet olsun babacığım.
Sana da.
Seni seviyorum. Biliyorum. Hadi görüşürüz. Güneş çok güzel resim yapıyor. Yani resim yapmayı çok seviyor. Sizi kırmamak için olur dedi.
Yalnız küçük çocukları yönlendirmek lazım. Bu çok önemli. Ayrıca piyano şahane bir şey. Ve senin kadar biz de onun iyiliğini düşünüyoruz. Sen hiç merak etme.
Biz bir aileyiz. Ayrıca onun adına kararlar alabiliriz, değil mi? Annesi de çok istiyor. Bence denemekten zarar gelmez. Tamam.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.